Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Call of Duty 2. Dünya Savaşı Türkçe yama nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle size verdiğim dosyayı indireceksiniz. İçinde iki tane program var. Şöyle açalım. Birisi crack, biri korsan sürüm, biri Steam sürümü uyumlu. Orijinal yani. Şimdi oyun dosyanız neredeyse onu kuracaksınız. Benim oyunum Steam'de. Steam, Steam Apps, Common, Call of Duty. Oyunun içine giriyoruz. Direkt bunu alıp buraya atıyoruz arkadaşlar. Hedefteki dosyayı değiştir diyor. Değiştirdik. Şimdi oyunumuzu açalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Gördüğünüz gibi full Türkçe. Biraz oyunun içine girelim. Ben zaten oynamıştım, denedim önceden. Deniyorum Türkçe yamaları. Biraz ilerledim.
For a month, we've been tightening the noose around the last escaping Krauts as we rolled towards Paris.
If we're gonna make our mark, we gotta be ready for anything.
Alt yazıyı da açık, tamam.
Like teaming up with the SOE, British Special Forces. Something big's happening.
Yapamadığınız yerleri yorumlarda belirtin arkadaşlar.
We received intelligence from the resistance about a German train carrying V2 rockets for an attack on Paris, refueling near Argentan. That gives us just enough time to move our team into position.
Yardım ederim. Discord sunucumuza da girebilirsiniz.
It must be stopped.
Herkese bekliyorum.
You proved yourselves in Marigny, which is why you'll get the opportunity and the privilege.
Videoyu beğenseniz de beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Thank you, sir, but it seems like a job for more than one platoon.
That's why I'm teaming you up with the SOE.
Looks like you two caught a bit of it.
Don't worry, Lieutenant. We saved some for you.
Agents Vivian and Crowley will lead the operation. They've been working with the resistance for months and know the terrain well. We'll defer to them.
We heard about Marigny. Impressive.
I can't take all the credit.
Just doing our job.
And a fine job it was, but a warm-up, I'm afraid. Look, this is no ordinary German supply train. It's a fortress on wheels. Our liaison in the Resistance, Rousseau, will provide support as possible, but attacks on their network could mean we're on our own.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
The fate of Paris is in your hands.
Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.